Bismillahirrahmanirrahim. Şehitler divanına yazılmak ister miyiz? Öldüğümüzde şehit muamelesi görmek ister miyiz? O halde şu hadis-i şerife bakalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Her kim abdestinin peşinde fi ithri vuzuihi inna enzelnahu fi leyletil kadr, Kadir suresini ve men qara'aha merrateyni kutibe fi divani şühedai. Her kim onu, yani Kadir suresini iki kere okursa şehitler divanına yazılır. Yani illa kanının akması, cihatta öldürülmesi, şehit edilmesi gerekmez. Abdestinin peşine fi ithri vuzuihi ne yapması lazım? Kadir suresini iki kere okuması lazım. O zaman ne oluyor? Şehitler divanına yazılıyor. Şehitler e, divanındaki mertebeyi kazanacak salih amelleri işlemeye muvaffak kılınıyor. Dolayısıyla Rabbim inşallah bu şekilde amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Cevşen okumaya devam ediyoruz. Cevşen bin bir isim demek, zırh demek, Esma-i Hüsna demek. Rabbimize bin bir ismiyle yalvarıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men ya'lemu muradel muridin. Ey isteyenlerin isteklerini bilen. Ya men yemliku havaice sailin. Ey kendisinden istekte bulunanların hacetlerini, ihtiyaçlarını verecek kudreti olan. Ya men yesma'u eninel valihin. Ey üzüntü sebebiyle kendini kaybedenlerin inlemelerini işiten. Ya men yara buka'el haifin. Ey azabından korkarak ağlayanları görüp bilen. Ya men ya'lemu damire samitin. Ey suskunların gönlünden geçen her şeyi bilen. Ya men yara nedemen nadimin. Ey günahlarından pişman olanların pişmanlıklarını görüp bilen. Ya men yakbelu uzret taibin. Ey tövbekarların özrünü kabul eden. Ya men la yuslihu amelel mufsidin. Ey fesatçı ve bozguncuların işlerini ıslah etmeyen, ya men la yudhi'u ecrel muhsinin, ey iyilik yapanların mükafatını, ödülünü zayi etmeyen, ya men la yeb'udu an kulubil arifin, ey kendisini tanıyanların kalplerinden uzak olmayan, Sübhaneke ya la ilahe illa entel eman el eman neccina minen nar. Sübhansın ya Rab, yoktur senden başka ilah, eman, emniyet, güvence talep ediyoruz senden. Koru, kurtar bizi cehennemden. Amale güvenmek ucuptur. İnsanı dalalete atar. Çünkü insanın yaptığı kemalat ve iyiliklerde hakkı yoktur. Ben kesin cennete gideceğim. Ben cennete gitmeyeceğim de kim cennete gidecek? Namazımı kılıyorum, ibadetlerimi eksiksiz yapıyorum. Dolayısıyla Allah beni cennetine elbette ki koyacak diyen kişi amelini beğenmektedir, ameline güvenmektedir, ameline hayret etmektedir, amelini acip görmektedir. Buna ucub deniyor. İşte e, bu manada kişinin salih ameline, bakiyatu salihine güvenmesi, amelini beğenmesi nedir? Kişiyi dalalete atar. Sırat-ı müstakimden, cennete ulaştıran, ileten, götüren sırat-ı müstakimden, doğru yoldan kişiyi dalalete, sapıklığa, sapkınlığa atar. Kişiyi cehenneme götürür Allah muhafaza. Neden? Çünkü insanın yaptığı sevaplar, insanın yaptığı ibadetlerde, insanın yaptığı amellerde, kemalatlarda, iyiliklerde ve onlardan hasıl olacak sevaplarda, hasenelerde ne yoktur? Hakkı yoktur. Çünkü namaz kılmak için beden lazım, vücut lazım. Vücudu Allah yaratmıştır. İşte akıl lazım, organların çalışması lazım, kişinin işte Kur'an okuması lazım, ayakta durması lazım, namazın hareketlerini düşünelim, düşünelim. Hepsini Allah yaratmaktadır. Namazda Kur'an okuyoruz, Kur'an'ı gönderen Allah'tır. Kur'an Allah'ın kelamıdır, onu okumak zorundayız. E, namazın vaktinin girmesi lazım. Bütün evrenin, bütün uzaydaki sistemin çalışması lazım. Güneş sisteminin çalışması lazım. E, güneşin hareket etmesi lazım. Dünyanın hareket etmesi lazım ki vakitler girsin, namaz farz olsun. Bu manada işte Kabe'nin Rabbi, kıbleye dönmemiz lazım. Yani her şeyimizle Cenab-ı Hakk'a aitiz. E, namazı kıl diyen de emreden de Cenab-ı Hak. Nefsimiz istemiyor. Dolayısıyla bu manada ibadetlerde, Yapılan salih amellerde ve onlardan hasıl olacak sevaplarda, hasenelerde bizim hakkımız yoktur. Kemalat ve iyiliklerde hakkımız yoktur. Allah'ımızın lütfudur. Bize ait olan yalnızca günahlarımızdır, isyanlarımızdır, nankörlüklerimizdir, haddi aşmamızdır, çizgiyi aşmamızdır. Rabbim bizleri bağışlasın. Allah'a emanet olun.